Hey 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 hepinize merhaba dostlar. İsim Mama iki kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar kesin yani her çocuğun illa gördüğü bir seri vardır. Ne serisi? Ne, ne?
Minecraft abi, Minecraft, Minecraft.
Mike, Minecraft ya dostum ne Minecraft'ı kanka? Ne, ne saçmalıyorsun sen ya? Ne Minecraft'ı kanka?
Ya ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim.
Abi yanlış söyledim. Roblox abi, Roblox, Roblox.
Rob ne Roblox oğlum? Five Nights at Freddy's dostum. Evet, bunun şarkıları, her şeysi çıktı. Animasyonları, şarkıları, serisi, hikayesi çıktı ve biz bunun ilk başını oynayacağız ve böyle bir seri yapacağım bakalım. Ve ilk olarak Five Nights at Freddy's ninety nine sixty nine
Abi şu adam bir kusursun ne olur ya. Sus artık ya.
diye bir seri arkadaşlar. Bunu ben oynamıştım yayınlarda, eski zamanlarda oynamıştım. O zaman iki bin yirmi ikide mi ne oynamıştım? Oh, bu nalet, bu nalet arayüz, oh my god. En sevdiğim arayüz. Şey arayacak, dur, neydi lan ismi? İsmi neydi lan bu adamın ismi ya? Neydi ismi? Scott, Scott, ha, Scott arayacak. Scott aç abi telefon. Telefonu bilip görmüyorum ki abi. Scott. Hello. Hello. Gel kes lan. Terörist.
Terbiyesizlik yapma ya.
Şimdi biliyorsunuz yani ilk gecede hiçbir şey sıkıntısız olur arkadaşlar. Zaten birinci kemde Bonnie, Chica ve Freddy var arkadaşlar. Burada kimse yok. Golden Freddy gelebilir bu arada. O da çok tehlikeli bir şey. Bu arada oyunu full sesle oynuyorum. Yani korkarsam altıma sıçabilirim. Keşke bu şeyde bu da canlı olsaymış da arası çok korkabilirdik bu arada. Tamam, Freddy ses çıkardı. Foxy çok önemli. Foxy geldiği gibi dalacağız bu arada. Foxy'ye çok bakmamız gerekiyor. Zaten oyunun neredeyse tamamında Foxy'ye bakmamız gerekiyor. Çünkü Foxy, yani en önemlisi Foxy arkadaşlar. Burası basit yani arkadaşlar. Foxy'ye çok bakacağız. Foxy'ye bakmazsak Foxy bize dalıyor zaten. O yüzden Foxy'ye ara sıra bakmamız gerekiyor. Zaten biliyorsunuz kapılarımız var arkadaşlar. Kırmızı kapı, ışık. Burada da aynı. Oyun arayüzü klasik arayüz arkadaşlar. Değişik bir şeysi yok yani oyunda. Charge'ımız var. O yüzden ilk gece ilk gece sıkıntısız geçeriz ya. Ya ölmeyiz diye düşünüyorum. <laughs> Az sonra falan diye böyle. Ya bu bölüm sıkıcı geçecek. Büyük ihtimalle ben burada tık diye kesiş şeyini yapayım. Golden Freddy mi geliyor? Ne alaka oğlum? İlk dakikada da gelmez bu arada Freddy, değil mi? <laughs> It is me Mario falan diyecek herhalde. Oyunu seviyorum. Okey, güzel ama Golden Freddy'yi getirme yani. Anladın mı? Kimse gelmediği için ben rahatım abi ya. Oyun kolay abi. Easy peasy Call of Duty kardeşim ha. Ne sandın oğlum? Ne sandın beni? Ben baba pa, baba... Aha! Bunny? Bunny dostum yapma kanka.
Gözünü seveyim yapma ya.
Tamam ya, bir sal ya. Bak iki saat ikiye gelmiş oğlum. Dalga mı geçiyorsun ya? Dalga mı geçiyorsun kanka? Mal mısın ya? <laughs> Mal mısın abi sen? Five Nights at Freddy's ilk oyunu çok da korkunç ya da böyle harbici bir oyun değil. O yüzden çok da korkulacak bir oyun değil. Az zor falan. Şaka şaka lan, şaka şaka.
Uyan. Uyan.
Wake up. Wake up. Wake up.
Ha, ne uyandın sandın değil mi? Uyanmadın. Asa hala asa rüyadasın. Beynin aslında yatıyor. Başka bir ben ne konuşuyorum abi neyse. Beni dinliyor mu? Sen beni bir dinliyorsun beni. Deli misin abi sen? Sen deli misin? Olabilir yani. Kafada bir var yani. Aa bana gitti. Bana gitti beyler. Beyler bana bana gitti. Bana genelde burada geliyor. Aa bana burada. Aa Chica. Chica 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 to. Nerede? Chica nerede oluyor normalde? Chica mutfakta galiba arkadaşlar. Bak yemek sesi geliyor. Ya ismi Chica ya.
Anladınız mı dostlar espriyi?
Anladınız değil mi espri? Chica Kitchen. Bir daha bu espri yapmamam lazım. Şaka. Oh no. Oh, oh. Bunny? Bunny kanka sakin ol. Relax, relax. Sakin ol kanka. Ah Bunny burada. Ah Bunny, Bunny. Oğlum kaçma lan. Dur orada oğlum. Dur ya dur. Ah Chica da burada, okey. Chica burada, Bunny burada. Okey, rahatız. Da.
Merhabalar.
Bunny fuck you man. Motherfucker man. Hala orada bu arada. Hala orada ya. Ağzına sıçtım.
Merhabalar.
Chica, Chica gelme sen. Chica ne yapıyorsun oğlum? O ağız ne ya? O ağız ne kanka? Harbi bak hala o gerilimi hissediyorum bu oyunda ya. Şaka gibi. Gitti. Ağzına sıçtım ya. Bırakacağın saate tüküreyim beni. Vallahi bırakacağın saate tüküreyim. Böyle bitirdik ya. Kolaydı. Tamam Bunny orada, Chica burada. Bunny orada, Chica burada. Chica. Oğlum tipe bak, bize bana bakıyor. Terbiyesiz herif. Kolaydı abi, kolaydı. Ağlayın ağlayın. Görüşürüz Chica. Kendine iyi bak. Neredesin Bunny? Bunny burada, okey. Chica lütfen git. Chica. Bak kanka bakma öyle bana. Git. Git. Git kanka. Bunny de orada. Okey. sekiz. Kaybettik arkadaşlar. Kaybet. Zaten kazanmıştık abi. Kolaydı ya. Kolaydı. Aa. İkinci gecede ölü, ölürsek oyun biter arkadaşlar. Zaten çok da uzun bir seri olmadı. Ee, ikinci gece kolay olacak yine abi. Biz biz baba promoguyuz oğlum. Bak ben yıllardır, iki yıldır ben Five Nights at Freddy's bir oynuyorum oğlum. İki yıldır bak üst üste. Rekor üstüne rekor. Yine arıyor. Yine Scott arıyor. Allah'ın belası Scott. Hala konuşuyor. Hello, hello. Kes lan terbiyesiz herif ya. Şimdi easy peasy Call of Duty arkadaşlar. Ama Foxy, Foxy birinci, ikinci, kaçıncı gecede çıkıyordu lan hatırlamıyorum bu arada ya. Ama bir gecede çıkıyordu. Onu da unutmamak lazım. Sonra full zaten spam atıyor. Pa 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 geliyor zaten. Basit. Hızlıca şöyle dönmelik. Tak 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 yapacağız. İşimiz basit. Oo, Chica yok. Bunny burada. Tipine tükürdüm. Gözükmüyor lan bile. Ya buna dokunuyorum ses çıkarıyordu ya. Ya da ben mi yanlış hatırlıyorum? Bir de bu burada değildi sanki. Evet, hareket sesi geldi. Neredesin abi sen? Ha buraya gelmiş. Tipe bak Allah'ım. Bir de bunlar niye hareket ediyor? Bunların olayı neydi? Scott bunları bir dallandırdı, budaklandırdı falan böyle. Harbi. Normalde bu şeydi işte. Böyle bir şeydi. Keyfe yapmıştı. Sonra baktı ki money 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 dedi ve iyice seri yaptı. Yeni yeni oyunu geliyor falan böyle. Oynanır ya, bakarız. Yeni yeni oyunlarını alacağım bakalım. Bu arada Cam, benim tahminimce Cam yedi yani Kitchen'da Golden Freddy var bence tahminimce bu arada. Tahminim yani, benim tahminim. Gece birdeyiz, yetmiş üç. İyi durum. İyi, kötü değil.
Yani daha da kötü olabilirdi. Evet. E, Bunny, Bunny burada. Okey. Bunny buradaysa buraya geliyor abi. Kolay kolay, easy peasy. Ah, o ikinci Five Nights at Freddy's'in Chica. Abi çok güzel Chica yapmışlar. Bu oyunda tek Foxy sıkıntı bu arada. Kamera bozuldu ya. Şaka gibi. Kamera düzeldi. Oo, Chica'mız da gitti. Chica'mız nerede? Tamam, Chica orada değil. Bu Chica mı lan? Evet, bu Chica. Bunny nerede? Bunny burada. Okey. Chica'mız burada. Bunny burada. Okey, rahatız. Rahatız abi. Saate bakmaya gerek yok. Dakikaya bakmaya gerek yok. Oyun akıyor. E büyük ihtimal ilk Bunny gelecek. O yüzden Bunny'yi tutturmamız gerekiyor. Chica da burada dursun abi. Keyfe keder. Ha, Bunny burada. Bunny. Tamam. Sen bir ses daha yaparsan kapıyı kapatacağız. Okey. Anlaşıldı bro. Chica burada. Tamam, buraya geldi. Okey, güzel. Nereye gidiyor oğlum? Bana, bana niye fake atıyorsun Bunny? Abi neredesiniz? Bunny burada. Okey. Chica da burada. Oo, ikili combo geliyor gibi hissettim bu arada. Ha, Bunny burada, Chica burada. Bunny burada, Chica burada abi. Allah'a emanet ol.
O annen domaltılacak.
Hop, görüşürüz Bunny. Ha, ne sandın lan beni? Ben yıllardır bu oyunu oynuyorum kanka. Tamam, Bunny buradaysa Chica da burada olması lazım. Evet, Chica buradaysa rahatız abi. Oğlum oyunun prosu olmuşum bu arada, şaka gibi. Beyler. <laughs> Oğlum ben bu oyunda korkmam bu arada ha.
Aynen aynen. Aynen.
Ah, siz bok yiyin. <laughs> Evet, kameraya bozdular bu arada. Görüşürüz Bunny. Görüşürüz. Gitti. Okey. Hala on on altı charge'ımız var. Bakalım ya. Yeneceğiz ya. O, oğlum. Oğlum kimse beni korkutamaz bu oyunda. Beni bu oyunda kimse korkutamaz. Haberiniz olsun. Ben bu oyunu yıllarımı verdim dedim oğlum. Yalan mı söylüyorum? Tamam, orada. Oh my god. Az kalsın var ya. Harbi korktum bu arada. <laughs> Gittim mi gitti. Ulan nereye gitti bu arada? Abi kapat. Kapat. Abi zaten Freddy gelemez. Abi şaka yaptım. Tamam tamam, şaka yaptım, şaka yaptım.
Şaka lan şaka, gül diye.
Şaka yaptım. Tamam. Bu şakaydı bu arada. Bunny burada. Oo, Foxy burada. Foxy? Merhaba Foxy.
Yardım et ya Rabbim artık yani yoruldum artık ya.
Foxy tipine tükürmeyeyim mi hemen? Foxy. Foxy. Tamam, bunlar burada. Okey. iki. Oh no. Foxy jumpscare atma kanka. Harbi diyorum, jumpscare atma.
Oğlum kimse beni korkutamaz. Kimse beni korkutamaz. O yüzden arkadaşlar devamını gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtmeniz yeterli. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Beni kimse bu oyunda korkutamaz. Beni kimse bu oyunda korkutamaz. O yüzden ağlayın. <laughs> Ez, Ezvin kardeşim.
Blow the whistle, baby, you the referee.